Gel ablacığım, seni odana götüreyim. Hadi.
Hayır Bondita. Ben artık o odada kalmayacağım. Kayınpederinin odasında kalacağım ben.
Orada mı kalacaksın yani?
Hı hı.
Tamam. Peki o zaman.
Bihari... Bihari abi, bütün eşyalarım ve kıyafetlerim eski odamda. Taşımana lüzum yok. Artık onlara ihtiyacım kalmadı. Belki senin işine yarar, tamam mı? Hadi.
Hadi.
Bu eve yeterince zarar verdin. Defol, defol git buradan. Ailemizin üzerindeki kara buluttan en kısa sürede kurtulmak istiyoruz.
Merak etme sen abla. Amcam Hindistan cevizi gibidir. Dışı serttir ama içi çok tatlıdır. Eskiden bana da çok kızardı ama zamanla beni anlamaya başladı. Sen çok iyi bir insansın. Dinle beni. Amcam evdeki değerini anlayacaktır mutlaka Sampurna ablacığım. Öyle insanlara kaba davranan biri de değildir üstelik. Çok iyi biridir. Eminim bir yanlış anlaşılma olmuştur.
Sen daha çocuksun Bondita. Büyüklerin bakış açısını henüz anlayamazsın.
Benim aklımdaki asıl soru ne biliyor musun Sampurna ablacığım?
Nedir?
Sana ne demem gerekiyor? Ablamı, annemi yoksa Sampurna annemi?
Bondita git bak bakalım yemek hazır mı?
Amcamın Sampurna'yı Bihari ile evlendirmek istediğini sen biliyordun öyle mi? Böyle mühim bir meseleyi benden nasıl sakladın Bondita?
Odamda ne işin var?
Unuttun mu? Senin karınım ben. Evlendik biz.
Evlenmiş filan değiliz. Başka seçeneğim yoktu. Ayrıca aşağıda söylediğin o yalanlar neydi ha? Ne saçmaladın öyle? Senin yüzünden ben de abime yalan söylemek zorunda kaldım. Abi Sampurna doğruyu söylüyor. Köylüler onu öldürmeye çalıştı. Emri senden aldıklarını söylüyorlardı. Bunu asla unutmayacağım. Ve şunu aklından çıkartma. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum!
Ne oldu? Neden sinirlendin ki? Dur. Al hadi. Al şunu da kır. Alsana. Ne oldu?
Avukat bey, kapıyı aç ne olur. Konuşmak istiyorum seninle. Avukat bey, bana kızdığını biliyorum. Ama bilerek saklamadım. Sana anlatacaktım aslında. Tam o anda amcam çağrıverdi. Sonra da maalesef anlatmayı unutmuşum. Avukat bey, bana çok kızdın biliyorum. Benden tek kelime dahi duymak istemiyorsun. Ben sinirlenince avukat bey beni hep yatıştırırdı. Peki ben avukat beyi nasıl yatıştıracağım şimdi? Daha önce hiç yapmadığım bir şey.
Oğlunun fotoğrafını dahi kaldırıp atamıyorsun. Kalbini nasıl kıracaksın? Bugün olanları gördün. Seninle nasıl da gurur duydu o. Böyle bir şey daha önce olmuş muydu? Sen daha önce oğlunu böyle görmüş müydün? Hayır değil mi? Peki nasıl oldu bu? Benim sayemde. Sense kalkmış bana odamda ne işin var? Aşağıda söylediklerin neydi öyle diye soruyorsun. Yoksa bu sırrı Anirudh ve Bondita'ya anlatmamı mı istiyorsun sen?
Bu Sampurna ablamın olmalı. Bunu mutlaka arayacaktır. Gidip vereyim en iyisi.
Düşünsene. Anirudh ve Bondita'ya o gece olanlardan bahsetseydim bir daha yüzüne bakmazlardı. Seni asla affetmezlerdi. Bugün yanındalar ama yarın olmayacaklar. Söylesene sonra ne olacak? Sonra ne olacağını ben söyleyeyim sana. Sonra onlarla bağların kopacak ve zamanla senden uzaklaşacaklar, biliyor musun? Yazık sana, yapayalnız kalacaksın.
Kes artık! Dayanamıyorum! Kes artık, yeter! Yeter dedim! Bundan böyle bu konu hakkında tek kelime etmeyeceksin!
Unutmana asla izin vermeyeceğim ve sen bu yüzden ben ne dersem onu yapacaksın. Kontrolüm bende. Artık benim sözümden çıkamayacaksın. Ben ne dersem o olacak. Eğer beni üzersen gün yüzü görmene müsaade etmem.
Sampurna abla.
Bondita'ya anlatmamı ister misin?
Sen iyi görünmüyorsun. Babam sana kızdı mı yoksa Sampurna abla?
Hayır Bondita, sandalyeyi düşürdüm sadece. Odaya henüz alışamadım ama yavaş yavaş alışırım. Sen merak etme.
Tamam Sampurna abla. Al bunu, bu senin. Düşürdüğün yerde buldum. Yemek de hazır, gel hadi. Acıkmışsındır şimdi.
Artık evlendiğimize göre ben bütün törenlerin yapılmasını istiyorum. Karşılama da dahil.
Ne töreni? Evlenmedik ki biz. İnsanları suistimal edebilirsin. Fakat asla onların bir parçası olamazsın.
Ama bu senin düşüncen sadece. Herkes benim Roy Chaudhry'lere gelin geldiğimi zannediyor. Bütün Tulsipur duysun istiyorum. Düne kadar bana hizmetçi diyorlardı. Hem de uğursuz bir hizmetçi. Bugünse büyük hanım diyecekler bana. Büyük hanım. Ve yarınki dua törenini yapmamız çok önemli. Yoksa sırrın sır olmaktan çıkar.
Sen de burada bizimle oturacaksın.
Son.
Avukat bey, servis yapmama izin vermeyecek misin yani? Bana öfkeli misin hala? Annem bana derdi ki, öfkeni söndürmek için yüzünü yıka Bondita. Su vereyim sana.
Bihari pilav.
Tilloçan amca artık nişanlanmamın vaktinin geldiğini söylüyordu. Ama bana sıra gelmeden babam evleniverdi.
Anirudh abim durumu netleştirdi. O artık bizim annemiz. Ama bunu arkadaşlarıma nasıl anlatacağım? Babamın bize yeni bir anne getirdiğini nasıl söyleyeceğim ben?
Yiyelim mi artık?
Olmaz abla. Amcam henüz gelmedi çünkü. Haber verdim ona. Birazdan gelir.
Abi, herkesin önünde söylemek istediğim bir şey var. Sampurna bu evin yeni gelini. Ve düğünden sonra yapılan ne kadar tören falan varsa hepsi yarın yapılacak. Bihari, yarın için hazırlıklara başla.
Efendim, ben nasıl...
Pekala Bihari, sen bırak, ben başkasına söylerim.
<laughs> Vah! Anladım. İnsanlar evlenince değişir derlerdi. Fakat daha ilk günden değişenini de ben ilk defa görüyorum Binoy. Ne oldu? Nasıl oldu da birdenbire böyle şeylere inanır ve güvenir oldun sen? Söylesene, nasıl oldu bu? Yani bu değişimi biz neye borçluyuz? Söylesene Binoy. Şunu iyice aklına sok. Tören mören olmayacak. Karşılamada yapılmayacak. Hem zaten kim yapacak ki? Ayrıca Sampurna halinden son derece memnun görünüyor. Baksana şuna. Her şey normal.
Tören yapılacak. Babamın ve Sampurna annemin törenlerine bizzat iştirak edeceğim. Kimsenin de karşı geleceğini zannetmiyorum.
Bana bak Anirudh. Sen madem kararını vermişsin, şimdi ben bir şey söylesem canın sıkılacak. O yüzden dilediğini yap oğlum. Hem zaten bu evde benim sözümü kim dinliyor ki? Doğru demişler. Kadın dediğin adamı vezir de eder, rezil de eder.
Amca dur. Bir şeyler yeseydin. Sinirini yemeklerden çıkarma. Nimete saygısızlık, Tanrı'ya saygısızlıktır. Bana bunu sen öğretmiştin.
Kimse Sampurna anneme yemek servisi yapmayacak. Bu evin gelenekleri değişmiş zannediyorsam.
Hemen yapıyorum avukat bey.
Siz yeni gelini böyle mi karşılıyorsunuz?
Abi, Sampurna ile evlendik.
Nereden biri kahraman, diğeri ise hain.
Ama şu da apaçık ortadadır ki demode gelenekleri korumak için senin yapmayacağın bir şey yok. Bu bir dula saldırmak bile olsa sen bunu yapmaktan geri kalmıyorsun. Sana bir anneye gösterilecek şekilde saygı göstereceğim. Purna annenin izdivacı için gereken tüm törenleri gerçekleştireceğim.
<laughs> Lütfen yemeğini ye amcacığım. Annem der ki sinirlenmekten zeval gelmez. Ama nimeti geri çevirmek büyük günahtır. İyi bir amca yemeği geri çevirir miymiş hiç? Ye lütfen. Beni de mi geri çevireceksin yoksa? Al hadi ye.
Kızım. Bak, Sampurna'yı Bihari ile evlendirmek istedim. Evet, bu çok doğru. Ama ben kimseye gidin Sampurna'yı derede boğun demedim kızım. Yoksa sen de Anirudh gibi o köylülere emri benim verdiğime mi inanıyorsun kızım, söylesene.
Hayır amcacığım. Ben senin asla böyle bir şey yapmayacağını çok iyi biliyorum. Bu işin içinde kesin bir iş var amcacığım. Çünkü Sampurna ablam da bana asla yalan söylemez. Bunu çok iyi biliyorum. O çok iyi bir insan. Ve biliyorum. Şu an en çok avukat beye sinirlisin amcacığım. En çok ona karşı dolusun. Anlayabiliyorum. Ama biliyorsun. Bir anda öfkelenip volkan gibi patlar. Sonra da birdenbire buz keser amcacığım.
Bana da nasıl kızdı? Bunu neden benden sakladın Bondita? Konuş Bondita. Bunun yanlış olduğunu bilmiyor muydun? Ben seni okula bunun için mi gönderdim?
<laughs>
Sen bunları mı öğreniyorsun?
Evet, evet, çok doğru. Bunu nasıl söylersin amca? Bu dünyada yaşayan her insan eşit haklara sahip. Ben Anirudh Roy Choudhary, bu haksızlığa bir son vereceğim mutlaka.
Merak etme amcacığım. Her şey yoluna girecek. Çok yakında Sampurna ablamın ne kadar iyi bir gelin olduğunu kendin söyleyeceksin. Sen de göreceksin amcacığım. Ben buna çok eminim. Onun hakkında güzel şeyler söyleyeceksin amca. Tıpkı bana söylediğin şeyler gibi.
Umarım öyle olur kızım. Umarım Sampurna da senin gibidir. İnsan sarrafı oldum ben artık. Dünyayı dolaştım. Kömürle elmas arasındaki farkı artık çok iyi biliyorum. Sen nasıl bu evin güneşiysen, onun da üzerimize çöken kara bulut olduğunu çok iyi görebiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.